Havaların sıcak gitmesi dolayısıyla hayvanların serinlemek için su, köprü altı, ağaç, orman ve benzeri yerleri tercih ettikleri malumunuz. Fakat özellikle karayollarında köprü ve benzeri, yani köprü geçişleri, tünel tabiri diye tabir ettiğimiz köprü geçişlerini kullanarak hayvanlar serinlemek için kendilerine alan yaratmaktadır. Bu durumda bu tip yerlere girerken yavaş ve kontrollü giriş yapılması, hız kuralları uyulması her zaman bizim ve hayvanların sağlığı açısından uygun olacaktır. Yaz aylarında hayvanlar serinlemek için oradan oraya koşturuyor. Yani orman ve benzeri alanlarda yer bulamayan hayvanlar tabi serinlemek için çeşme, su, dere kenarı ve benzeri yerleri tercih ettiklerinden zaman zaman az önce bahsettiğimiz gibi köprü girişlerinde kullanmaktalar. Bu tip yerlere girerken lütfen hız kurallarına uyalım. Her an kötü bir sonuçla karşılaşabiliriz. Allah göstermesin. Bu tip olaylara meydan vermemek için lütfen hız kurallarına uyalım. Yolculuğumuz neyi gerektiriyorsa o şekilde hareket edelim. Bu hayvan değil, annesinin elinden fırlayan bir çocuk da olabilir. Görüyorsunuz çatıya çıkmış bir köpek. Yani serinlemek için ya da ısınmak için kendine bir yol ve bir rota bulmuş. O yüzden lütfen yolculuk yaparken hız kurallarına uyalım ve önümüze her an bir hayvan sürüsünün çıkacağını unutmayalım. Ne zaman, nerede, nasıl bir olayla karşılaşacağımızı asla ve asla bilemeyiz. Herkese iyi yolculuklar diler. Bu tip olaylara meydan vermemek için herkesin daha dikkatli olmasını temenni ederiz saygılarımızla.